Evet arkadaşlar, tekrardan havaalanına geldim ve internetten sizler için araştırdım. İstanbul'daki o binanın, o terk edilmiş binayı görmeye, sırf bu videoyu çekmek için, o binaya gitmek için İstanbul'a gidiyorum. Sadece bu niyetle İstanbul'a gidiyorum. Kesinlikle başka hiçbir şey için İstanbul'a gitmiyorum. Bu video için. Evet arkadaşlar, şu an metruk bir binanın önündeyiz. Bugün gündüz keşif çekimi için geldim buraya. Önce bir keşfedeceğim, bakacağım neler var neler yok. Gece tekrardan bütün geceyi burada geçirmek üzere sizlerle burada olacağım. Başlıyoruz. Korktum. <laughs> Her yerden bir şey çıkıyor. Çıkmaz sokağa geldik. Hayır, çıkmaz değil burası. Asıl efsane bodrum katı. Girişimiz buradan. Şakşuka, şakşuka, şakada şuka. Aldığımız haberlere göre gece burası çok daha ıssız ve tinerciler boy boy gezinmekte. Gece gizli oynarlarmış gibi davranıp aralarına sızacağız. Hayır! Hayır! Tamam Joe. <laughs> Ay, ay, boş, ay. Terledim. Keşif gezimizi yaptıktan sonra gayet eğlenceli bir şekilde gece burada ah, party boy. Evet arkadaşlar, saat gece on iki ve tekrardan o metruk binanın önündeyiz. Sabah çok kız gibiydim ama bütün erkekliğimi bu akşama sakladım. Ve işte giriyoruz.
Hemen bir odun alayım. Biri var. İçeride biri var. Gerçekten biri var. Biri var. Biri var harbiden biri var.
Var evet uyuyor. Evet biri var uyuyor.
Çekeyim mi?
Çek. Çek. Arada vuruyor beni burada.
Dayı, bu dayım değil ha.
He? Tamam tamam yat sen yat.
Dayı yat sen, rahatsız olma ya.
Sen rahatsız olma tamam. Tamam yat yat. Yat yat.
Tamam tamam yat yat.
Sen yat sen yat.
Yat. Baba kaç. Bağırma lan!
Tamam sen yat sen yat. Tamam. Tamam sen yat.
Dayı çakmak mı? Geliyor geliyor. Geliyor. Lan lan lan. Lan dayı baba baba gel. Baba gel. Siktir git lan. Oğlum. Gel lan. Gel lan buraya gel. Kese kes lan. Gerçekten böyle bir şey beklemiyorduk. Kaçarken, kaçarken düştü dayım. Harbi harbi düştü adam.
Bir şey yok bir şey yok hadi.
İşte Yusuf Yusuf olmak böyle bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar bu macera bizi kesmedi ve özel Teksas'tan getirdiğimiz dedektifimiz Merve Texas Demirhan da bizimle birlikte olacak bu macerada.
Olay yeri neresi?
Metruk binanın önü.
Alın. Hemen intikal ediyoruz.
Ben... Evet arkadaşlar, ben de Sarp Yılmaz olarak bu operasyona katılıyorum. Arkadaşlar tekrardan bu binaya geldik. Bakalım bu sefer bizi neler bekleyecek. Niye girmiyoruz ya? Niye girmiyoruz? Korktuk mu? Aha. Aha burada. Burada geliyor sesi.
Hemen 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 o tarafa o tarafa ekip yolluyoruz.
Emniyet birimlerine hemen intikal etsin.
Sarp Yılmaz ben, sıkıntı yok. Evet. Ben Emniyet Şu- Şube Müdürlüğü'nden Sarp Yılmaz. Ö- özel görevdeyim. Kebapçı Celal orada mı? Arkadaşlar ikinci macerayı da atlattık ama lanet olsun o. Ben Celal Baba orada mı diyorum. Ama video <laughs> almıyor. Çekimi bırakmış. Ben de anlamadım. Evet arkadaşlar, size için çıktığım çok tehlikeli bir maceranın sonuna daha geldik. Videoma abone olup kanalımı beğenmeyi unutmayın. Videoma abone olup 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 kanalımı beğenmeyi unutmayın, mayın mayın.